Yok arkadaş yok. Bu iş böyle olmayacak. Konuşacağım. Vallahi da billahi de konuşacağım. Geçeceğim karşısına çatara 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 her şeyi söyleyeceğim. Ya ne bitmez çileymiş ya. Gözüme uyku girmiyor artık yani. Yeter. Ana. Ya reis gecenin bu vakti burada ne işin var deyip beni böyle kapıdan kovalarsa? Kovalar vallahi. Tam reislik hareket yani. Kovalamakla da kalmaz, kafamı patlatır. Uf, ya iki gram cesaretimi toplamıştım. O da reisin hayaliyle uçtu gitti. Ya ne olurdu Şazimet'im şu köşeden şöyle dönüp bana gelse. Sen bana gelemedin ama ben sana geldim Cevadım dese. Ne olurdu ya, ne olurdu? Şaziment? Şaziment? Ya bu gerçekten sensin ya.
Hayır. Ben Cyborg'um.
Cyborg Mayborg boş ver ya. Sen bana geldin ya, daha ne olsun?
Cyborg. Cyborg. Güvenli alan.
Ha ha ha. Aman boş ver ya. Sen bana geldin ya. Ben başka hiçbir şey istemem. Şükürler olsun.
Ne istiyorsun dünyalı?
Ee, şey, e, Şaziment ben aslında yani seninle birazcık konuşmak istiyordum. Yani eğer senin de vaktin varsa dinlemek istersen tabii ha?
Çabuk. Şarj bitiyor.
Bitmesin şarjın. Ee, şöyle geçelim mi ha? Şöyle. Şurada daha rahat rahat otururuz diye düşündüydüm. Gel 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 gel.
Zeynep. Oh. Ya bak yatmış yine kedi gibi. Hayatım ben çok özledim seni. Hadi. Zeynep. Bu kim? Hayatım sen nerelerdesin ya?
Tuvaletteydim aşkım.
Bu saate kadar mı?
Kitap okuyordum.
Ya karşılaşmadığım kimse kalmadı yemin ediyorum. Ben çok özledim seni.
Ben de seni. Hı.
Ne oluyor?
Fatihciğim.
Zeynep'im, sen ne yapıyorsun? Beni mi özledin?
Yok canım ben şey... Şazi yok.
Tuvalettedir o hayatım, tuvalettedir o.
Yok yok Fatihciğim ben tuvaletten geliyorum. Orada da göremedim.
Ne yapalım? O da o da Şazi'yi arayalım mı?
Yok yok yok. Ben, ben bakarım sen uy- uyumana devam et tamam mı?
Tamam ya, sen bilmiyorsun, o uyur gezer ya, o dolanıyordur ki gezer bir yerde bulur gelir uyur. Şey diyeceğim.
Fatih. Orhan?
Abla?
Sen uyumuyor musun ya?
Ben, ben uy uyu uyuyorum ya. U uyuyorum da şey, uyku tutmadı beni çok fazla ya. Böyle cin gibi falan oldum yani. Mesela sen?
Ben ben bir ses duydum da şöyle bir etrafı bir kontrol edeyim dedim.
Lan bizi mi duydu yoksa? Ya ses duydum. Ses, ses, ses duydum. Ben, ben de aynı, aynı sese çıktım ya. Ne öyle tık tık tık.
Bilmem. Yani her şey de yerli yerinde ama... Ya aşağıdan geldim ben, orada bir şey yoktu. Bu, burada da olmadığına göre herhalde mutfakta. Hadi sen git yat, ben bakayım hadi.
Ya olur mu öyle şey ya? Mutfaktan geliyorsa gel beraber bakalım.
Yok ablacığım sen git yat, ben bakayım.
Ya seni yollar mıyım öyle tek başına?
Oğlum.
Gel.
İyi o zaman biz mutfağa bakmaya gidiyoruz birlikte.
Ya bağırma ya, zaten adam oradaysa da kaçtı. Dur dur şöyle dur.
Hadi ablacığım gir gir gir.
Dur abla bir dakika. Ya işte buradan geliyor ses ya, Allah Allah.
Yok yok buradan geliyor yok.
Ya abla kulaklarımla duydum ya.
Sen duymadın.
Ne demek duyamadım?
Mutfaktan geliyor. Yok oğlum mutfaktan geliyor.
Mutfaktan ben buradan geliyor işte.
Ay bak görüyor musun işte. Tuvaletin kapısı açık kalmış ablacığım.
Ya abla bu senelerdir böyle, bunu hala yaptırmadık mı biz ya?
Öyle öyle evet evet. Kapıdanmış işte, hep öyle oluyor. Tamam hadi sen git yat.
Tamam ben gidiyor musun?
Tamam sen git yat, ben kapatırım hadi, karın özlemiştir seni hadi.
Tamam özlemişti.
Hadi.
Hadi Allah rahat.
Fatih. Fatih. Fatih.
Aşkım. Karıcığım. Oo. Seni?
Hmm.
Hı ne? Hı, hı ne karıcığım ya? Seni.
Hmm.
Hmm, hmm. Bir şey mi istedin sen?
Aşkım uyuyorum.
Nasıl? U uyuman sırası mı ya? Daha hava kararmadı o kadar da ya. Yeni yattık sayılır. Bak şimdi benim aklıma bir şey geldi.
Hı?
Ne yapsak? Böyle baş başa kaldık. Ha?
Ama ben çok yorgunum.
Nasıl yorgunsun ya? Hı. Hı.
Hı.
Hı.
Ya.
Dur bir dakika.
Telefon mu? Oğlum bu, bu saatte kim mesaj atıyor ya Allah aşkına?
Ya ne diyorsun? Gel, gel buraya Fatih neredesin sen?
Neyse.
Nerede olacağım? Dolapta kısılı kaldı.
Fatih ne yaptın sen?
Selinlerin odasındayım. Çıkar beni buradan.
Girecek başka yer bulamadım ya. Orası şu an çok tehlikeli.
Zeynep bir şeyler yap. Burada travmanın eşiğindeyim.
Kusura bakma Fatih'ciğim. Bırak odayı. Kapı koluna dokunmaya cesaretim yok.
Lan dolapta kaldım. Sen bana cesaretten bahsediyorsun. Çıkar beni buradan.
Gecenin bu saatinde yeni evli bir çifti rahatsız edemem Fatih. Sabret biraz, sabaha kadar uyanık kalacak değiller ya. Onlar uyuyunca çıkarsın. Sana iyi geceler. Artık ne kadar iyi olursa. Orhan.
Hı?
Biz hiç uyumayacak mıyız?
Uyumayacağız.
Şaziment. Belki sen hiç fark etmedin ama ben seni hep sevdim. Seni ilk çöp atmaya giderken gördüğümde böyle mor pijamaların, banyo terliklerin vardı. Saçlarını da böyle iki yandan toplamıştın. Böyle kafanı kaşıya kaşıya çöp tenekesine doğru giderken o kadar güzeldin ki. İşte dedim ya, işte bu. İşte gerçek Şaziment bu. Üzgünsün değil mi? Ben de üzgünüm. Hem de çok üzgünüm. Ben seni o halinle sevmiştim Şaziment. Sana şarkılar, türküler, mektuplar yazdım. Tamam sen bir tanesine bile cevap vermedin ama ben yine de umudumu kaybetmedim, değişmedim. Ama sen değiştin. Hem de çok değiştin. Bu gezmeler, tozmalar, süsler püsler falan seni çok bozdu. Herkes gibi oldun. Ya tamam. Bu kadar da çok üzülme yani. Hayır, seni artık sevmiyor falan değilim ki. Seni yine seviyorum. Ama ben eski Şaziment'imi istiyorum. Bak sen de beni şu kadarcık bile olsa seviyorsan hadi gel özüne dön ha. Dönecek misin Şaziment? Şaziment bir şey söyle ya. Şaziment sen uyuyor musun ya? Şazi!
Güç tasarruf moduna geçildi.
Ana! Omzumda uyudu minik kelebeğim ya. Olsun. Bu da bir şeydir. Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.